Merhaba arkadaşlar. Bir öğrenci öğretmenin uzaktan eğitimine nasıl katılacağını burada çok kısa bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bu Zoom programını indirmemiz lazım. Bu bilgisayarımızda da olabilir ya da telefonumuzda da olabilir. Burada Download'a basıyorum. Bakın ilk Zoom yazdım ve ilk çıkan şeyde Download'a yazıyorum. Ve burada tekrar Download'a yazacağım. Bu sol aşağıda program inecek ve bastığımda program otomatik kurulacaktır. Şöyle masa üstüne geliyorum. Onu indirdim. Bakın şurada Start Zoom diyor. Buraya basıyorum ben ve programın açılmasını bekliyorum. Program açıldı. Öğretmen size şey verecek. I D verecek. I D numarası verecek. Şimdi Join a Meeting diyor. Burada Join a Meeting'e bastığımda burada öğretmenin size verdiği bir I D numarası olabilir. Evet, şuraya şöyle bir yazmaya çalışalım. Biraz bilgisayar kastı herhalde. Evet, öğretmen size I D verecek ya da bir link verecek. Eğer link verirse burayı direkt WhatsApp'tan aldığınız linki şuraya yapıştırabilirsiniz. Diyelim ki I D verdi. Şimdi mesela şöyle bir I D verdi size. Yazıyorum ben de. Yani toplam dokuz rakamdı. Buraya adınızı yazabilirsiniz. Adım diyelim ben buraya. Daha önce başlayan toplantıya burada adımı sürekli hatırla ya da sesim açık mı kalsın, videom açık mı kalsın. Ben şunları kapatayım şöyle. Join diyorum, yani giriş diyorum. Burada öğretmen size hem bu I D numarasını verecek hem de pasaport verecek. Pasaport yani şifresi. Şifresini eğer verdiyse, bazı toplantılar şifresiz olabiliyor. Eğer verdiyse genelde şifreli oluyor. Ve şifreyi de girdim. Yine Join Meeting diyorum. Yani toplantıya katıl diyorum. Bu kadar işte, bu kadar basit. Görüldüğü gibi toplantı başladı. Evet, toplantı başladı. Öğretmeniniz burada merhaba diyebilir. Burada herhangi bir dokümanda paylaşabilir. Mesela öğretmeniniz burada size bir, ben şu an telefondan açık. Şu an telefonda mesela telefonu aldım. Merhaba diyorum. Değil mi? Merhaba gibi. Burada artık öğretmeniniz burada size ders anlatacaktır artık burada. Sizin burada yapabileceğiniz şey burada kendi sesinizi açıp kapatma ya da şu an iki şey açıldığı için yankı yapacak ya da görüntüsünü, görüntünüzü burada açıp kapatma. Basıp böyle kendi videonuz çıkabilir şu ekranda. Şöyle kapatıyorum ben. Tekrardan kapan. Evet, kapandı burada. Ya da hocanıza burada şey yapmak istiyorsanız e, sohbet yani chat, şöyle biraz bilgisayar kastı. Evet, burada şurada chat var. Chat yazabilirsiniz ya da ekranı kaydedebilirsiniz. Ya da kendi bilgisayarınızı burada ya da bir sorunuz var, kendi ekranınızı şu share screen'de paylaşabilirsiniz. İşte öğretmeniniz burada bir kendi ekranını paylaşabilir. Ben telefondan, kendi telefonumdan ekran şu an paylaştırdım. Bir matematik denemesi paylaştırdım. İşte öğretmeniniz burada işte çeşitli işlemler yaparak mesela soruyu çözebilir ve anlatabilir. Öğretmene diyalog kurmak istediğinizde burada chat yazdığınızda mesela merhaba hocam, Mesela ses gelmiyor. Enter'a bastığında bu hoca karşı tarafta kendi telefonunda ya da bilgisayarında bu mesajı görecektir. Evet, telefona mesaj geldi ve cevap yazabilir. Şunu kapatalım. Başka ne gösterebilirim size? Evet, burada participant dediğinizde burada bu toplantıya katılan bütün arkadaşlarınızı görebilirsiniz. Burada kendi sesinizi aç kapa yapabilirsiniz. Burada kendi sesinizi aç kapabilirsiniz ya da burada el işareti yaptığınızda hocam ben bir şeyler söylemek istiyorum dediğinizde burada hocanın ekranında el işareti çıkacaktır. Bakın bastığımda burada el işareti gördüğünüz gibi şöyle bir daha basayım. Bakın mavi işareti oldu. Öğretmen orada elinizi gördüğünde el işaretiyle böyle size söz hakkı verebilir. Ve toplantıdan çıktığınızda şöyle tekrar gösterelim. Toplantıdan çıkmak istiyorsunuz. Tekrar açalım. Evet, to- diyelim ki toplantı bitti. Yani ders bitti. Burada leave meeting'e bastığınızda toplantı otomatik olarak bitecektir. Ya da hoca öğretmen kendisi kapattığında bu toplantı sona erecektir. Burada ses ayarları, yani sesi test edebilirsiniz burada, tavsiye ederim. Hem ses hem mikrofonu test edebilirsiniz. Yani video o kadar önemli bir şey değil. Yine burada test edebilirsiniz ayarlardan. Söyleyebileceklerim bu kadar. Merak ettiğiniz ya da çözemediğiniz şeyler varsa yorum kısmına yazdığınızda ben size cevap vereceğim.